yüz elli dolarlık bir C S G O bıçağı çekilişi yapıyorum Hellcase'de. Link açıklama ve yorumda. Hellcase nokta com'da kleanin kodunu kullanarak yüzde on bonus bakiye artı sıfır nokta yedi dolar bonus kazanabilirsiniz. Kasa açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var, onlardan da faydalanabilirsiniz.
Ederiz. Şaka bir kenara ben bayağıdır nasıl ya izlemiyorum ha. Şuraya atlayalım.
Mysticism.
Dünya yok. Bunu kimse yapmasınlar yani. Bana da yapmasınlar, anladınız mı? Yapmayın şunu ya lütfen.
Ana kadın.
<laughs> Ya ya
Ee, ben de
kaç senelik klibimiz ya bu.
Teknik direktör ne işe yarar? Taktik yapmaya yaramaz mı? Taktik yok. Pas veriyorlar. Yine yedik galiba. Pas veriyorlar. Kaptırıyoruz. Gol yiyoruz.
I got eyes everywhere, so I know where you go. Uh, I can drop top.
Piyanist bana bırak.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Justin Bieber bunu niye paylaşmış kanka bu? Oğlum bizim oğlum ne oluyor ya kanka? Harbi oğlum bu videoları mesela ben niye merak ediyorum biliyor musun? Bu videoları nereden buluyorlar? Nereden önüne çıkıyor? Nasıl bir keşfet? Garip ya.
Get it how you live it. Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper.
Orkun Işıtmak açık eksiltme diye bir videosu var. Ee, izlemeni öneririm. Eklerim. Bakacağım.
Yarım saat geç geldi.
Peki bela sen benim otuz dakikamı yediysen ben senin ömrünü yerim.
Yer bu arada.
Kararları kendi başına veriyor. Tek adam. Sık karar değiştiriyor.
Kanka bu nasıl bir çene yapısıdır ya?
Kime, ne zaman, nerede değiyor belli değil.
Bu ne aga?
Drink, but I got your bitch all on her knees.
They know I'm a big boss, got a big boss.
Here we go. Here we go. Right now! Yup. Uh-huh.
Üzerime doğru dans etmem gerekiyor oğlum. Eren Yeager. Attack on Titan.
Hayır.
Bunu yapma, bunu yapma.
Abi profesyonel ya. Şuna bir bak ya.
Bak yani diyorum ya.
Her noktada bir yüz.
ben seni sosyal medyadan görmüştüm. Şimdi burada görüyorum.
Bu ne ya?
Ananı sikeyim.
Çok çok.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Abi boyoz ver be bize. Kral neredeyiz şuraya? Oo, adam kaldı ya. Dayı.
Kanka galiba yok gibi davranırsa vermeyecekmiş gibi mi? Ya da amcanın bir şey söyleyeceğim. Bir ciddi bir problemi olabilir ha. Normal bir durmak değil acaba. Bir atak mı geçiriyor? Yazılım hatası. Logitech G Pro değil kanka bendeki. Bu Logitech şeyi Shroud Edition. Şöyle bir mouse. Şuna benziyor. Göster buradan. Belli oluyor mu? Mouse. Böyle bir mouse. Yurt dışından bir izleyicim hediye etmişti. Aldım zaten, en büyük hediyelerden biri de muhtemelen budur ya.
Ben de şöyle geleyim. Aa köpek bana saldırıyor. Ya dört tane motor geçti. Niye bana saldırıyorsun? Allah Allah.
Kırmışsınız lan. Çok zor ya. Ne?
I'm stargazing. Life goes on, I need her, my baby.
Sapık. The God of Pain. Eyvah. Oğlum millet ne cosplayler yapıyor ya.
Yardım istiyor bu arada, haberiniz olsun abi.
Amına koy. Sen çattı fuck up lan! Adamın oğlu ananı sikerim Viper seni.
Sürerim buluttan tarlaları.
Of. Ya şöyle Thanos gibi hayat istiyorum, anladın mı? Sonunda yani böyle bir, anladım, şöyle bir arazide bir yerim olsun. Güneşin batışını doğuşunu falan izleyeyim, anladın mı? Tam böyle sonum böyle olsun ya kanka.
Yeah, no, I don't never feel nothing. I said it jumping the gun.
Abi adamdaki taşşağa bakar mısın ya? Herkes yani yedi koldan böyle mekanik şeyler, işte birinin şu tarafı işte altın oranı hesaplayan bir tane cihaz. Abi sadece şöyle doğrulttu ya. Şöyle doğrulttu. Gözünü bile kırpmadan şöyle doğrulttu, sıktı ya. Maşallah, nazar değmesin. Sanki böyle şey gibi geliyor. İkinci olmasının sebebi hani ben çok altın kupa kazandım, haberiniz olsun. Bu sefer de siz kazanın dermiş gibime geliyor bana. Öyle bir aura var kanka adamda. Bir şey söyleyeceğim. İkinci olup da bu kadar fazla konuşulan bir insan yoktur değil mi olimpiyatlarda? Daha önce böyle bir şey oldu mu? Ne kısk Oğlum manyak mısın? Adam bizden. Ne kıskanacağım ya manyak adamı övüyorum ya. Oğlum sen ne salak herifsin lan. Yok değil mi? Yok ben görmedim kanka. Globalde bu kadar konuşulan görmedim.
Salak mısın sen ya?
Şey dedi, Tuna abi gelecek, bu hamburgeri yiyebilecek mi?
Evet ben birinciyi bilmiyorum.
Şimdi ben de ona dedim ki hamama giren terler.
Geldi. Geldi.
Yani hamama giriyorsun, terliyorsun, bu hamburgeri yiyorsun, buraya geliyorsun. Hani anladın mı? Hani hamama giriyorsun, ne oluyor? Terliyorsun. İşte burada hamburger yiyorsun. Çünkü Burak'tasın.
Hamama giren anı a, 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 anlayan var mı?
Ayrılık çıktım ah sevda falında, ümit çiçeklerim soldu.
Erkekler neden oğlum ya? Oğlum bu kadar aslında çok basit şeylerden mutlu oluyoruz ha.
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
On business, I'm a big stepper. Underground methods, top notch hoes get the most, not the.
Neler yapıyor? Happy nation, ala hala nation. Oo. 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 Bir saniye, nereden çıktı o abi? Kanka galiba çizmeli kedideki ölüm olabilir bu araba. Oğlum şurada da gözükmüyor ya. Oğlum bu oyun mu? Bu gerçek mi? Bu arabada ne biçim yol tutuşu varmış? Bu araba B M W mi ya, ne bu? Ne güzel yolu tutuyor lan. Oğlum arabanın yol tutuşu iyiymiş. Ben beş altı kere takla attım bu arada. Sıradan bir B M W. Kanka en iyi yol tutuşa sahip araba hangisi? Ben mesela arabalar hakkında çok fazla fikrim yok ama en güzel yol tutuşuna sahip hangisidir? Kulaklığım yok kanka, benim kulaklığım SteelSeries. Eyvallah. Ya Audi mi? En iyi yol tutuşuna sahip Audi'dir değil mi?